Merhaba arkadaşlar. Bugün 2-3-4 kişilik oyun oynayacağız. Şimdi başlatalım işte randomda. Kırmızı Berinay, mavi ben, yeşil Afra.
İstiyorum.
İnşallah takımlı bir şey gelmemiştir. Çünkü Afra biraz şey oynuyor.
Ya sen çok iyi oynuyorsun bunu ama öyle bir sıkıntımız var.
Evet. Ya. Arkadaşlar ben maviyim ve bu oyunu biraz iyi oynuyorum yani herkesten. Afra ne yapıyorsun?
Afra yapma.
<laughs> Afra yolumuzu kesme
Yapamıyorum.
<laughs>
görevinde. Ben bile zor oynuyorum.
Çok hızlı.
Evet çok bayağı hızlı. <laughs> Afra oralarda dolaşıyor kazanmak yerine.
Ben ikiyim.
Ben 2'yim.
Ben sıfırım.
Ya ben ikiyim.
Afra 0. Afra evet ben takım değiliz.
Ay ben bunu da süperim. Bu ablamı hep geçiyorum.
Dur.
Ay hemen.
Ya. Şu an ten rengi çıkarsa ben bittim.
Yok arkadaşlar bu yani.
Yok bu. Aynen bu.
Evet. Bence
Bu ya.
Yok ya bu değil bu.
Aa. Neyse umurumda mı?
yani
<laughs>
Ne?
Yes. Yes ben de tam değiştirecektim. Ten rengi yapacaktım arkadaşlar. Zaten süre doldu iyi ki. Ya acaba mavi mi?
olur.
Diyeceğim de boş ver.
Bir bu. İki bu. Hı? Üç bu.
Ne alaka? Ben maviyi üçüncü sanıyorum. Neyse kazandım.
Neyse ikinciyim. İkinciyim. Afra. Üçüncüsün.
Afra da iyi gitmiş ha.
Hı. Bir falan sanıyordum kız ben seni.
Ama sen yaptırdın. <laughs> Neyse.
Olsun.
4-2-0.
Şu an beni görüyor musunuz elime?
Ay bu oyunda Berinay'a gıcık oluyorum. Arkadaşlar dilli şeyde ben hep eleniyorum.
Oo Afra yenilmedi.
Hakikaten yenilmedi.
Afra hep bas, hep bas.
Gitti kız. <laughs> Kız gitti.
Bu çok kolay.
Arkadaşlar şimdi dil gelecek. En sevmediğim yok bu.
Yok. Bundan sonra arkadaşlar Hüseyin'i bir vurmada öldürüyor.
Bundan sonra ya.
<laughs> Bakın şimdi.
<laughs> Ha lazer geldi.
Yok bu değil.
Bundan sonra gelir inşallah.
Gelmesin ya.
Bak arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar bakın.
Bunda ben normalde tekte eğleniyorum.
Hadi biraz yanmayalım ya. Biraz yanmayalım ya.
Aynen. Ya Berna şimdi beni güldürüyorsun.
Hiç bence bırak kendini.
Ay! Ay ödüm patladı.
Ay arkadaşlar şu an yani şok içinde.
<laughs> Ay git yılan dilli.
<laughs> Kal orada.
Ya bu ne?
Ne diyorsun? <laughs>
Bu ne?
<laughs> Oha arkadaşlar hala yanmadı.
Ay! Ay bu ne? Arkadaşlar.
Acaba iki yerden de dil gelecek mi? Ben bu oyunun hiç sonuna kadar gidemedim arkadaşlar.
Ay.
Öldüm.
Jen!
Afra birdi. <laughs>
<laughs>
Ama Afra yine de iyi gidiyorsun. Mükemmel ya, mükemmel.
Mükemmel ya, mükemmel.
Bak 9'sun 9 9.
Aynen 9'sun. Ha.
Mavi, pembe, sarı, küçük ağız, o.
Tamam. Bir
Unuttum bile. <laughs> Şaka şaka.
oldu. Ama
Aa!
birazcık yanlış olmuş.
Yine yanlış yaptım.
Bakın ben.
Hepsi doğru arkadaşlar.
Ya! 3
Hepsi doğru. Afra'nın iki doğrusu var.
3 yanlış, 3 yanlış, 3 yanlış.
Afra hep arkadaşlar hepsi doğru.
Nasıl 3 yanlış yapıyorum? Normalde biliyorum da arkadaşlar tam zamanında durduramıyoruz.
Ya ama ben biraz yanlış yapmıştım sadece.
Evet.
Afra.
İki tane yanlış doğru yapmışsın.
Bir tane yaptı bu arada.
<laughs> İki doğru yaptı.
Yo.
Bir ağzı yaptı, bir de boynuzu yaptı.
Boynuz.
Afra ben seninle olmak istemiyorum ama.
Aa, arkadaşlar yanlışlıkla kapattık. Tekrar girelim. Başka tura başlayalım.
Aynen.
Yani ne güzel ön.
Ne ya, zaten sen kazanmıştın, sen seçiyorsun. Arkadaşlar az önceki eli zaten büyük ihtimalle Hüseyin Alp kazanmıştı. O yüzden şu an Hüseyin Alp seçiyor.
Arkadaşlar şu an diğerlerini göstermiyorum. Ama siz göremiyorsunuz tabii. Tamam bakarım.
Yes, ne seçecek.
<laughs> Ya bakma Berinay. Ya ben niye bunu seçtim? Takımını seçtim yanlışlıkla arkadaşlar. Ben Afra ile takımım diye takımını asla seçmek istemiyorum. Ya yine takımını seçtim.
Az önce Afra'yla
Boş ver. Umurumda
ne? Random seçmişsin.
<laughs> Umurumda dedim. Random seçtim. Zaten güzel geldi.
Kötü geldi. Neyse bu güzel en azından arkadaşlar. Ben şu çimleri de değmiyorum nedense.
Afra böyle.
Ya.
Ay! <laughs> Tekte kazandım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bu oyunlarda hep Hüseyin Alp çok güzel ya.
Ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum.
Ne oldu halıya? Halıya ne oldu?
Ben dansı biraz güzelim en azından.
Yırtılmış.
Ya bak.
Bak bunda işte. Berinay Afra'yla takım. O yüzden kırmızı kırmızı.
Sen de botla.
Ya ben niye botla takım? Neyse bot. Bot Afra'dan daha güzel oynuyor ya. <laughs> Dümdüz gidiyorum.
Arkadaşlar.
Direksiyonu oynatmıyorum arkadaşlar şu an. Neyse kötü geldi. Ya gitsene kızım.
Afra yok ama ben varım.
Bu arada Afra defansta şu an. <laughs> Gitti ama.
Ya.
Ya gidin özel gücü alın.
Siz de alın onu.
Ya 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 ya.
Ya top özel güçte. Aldım. Ölün. Ölün.
Ya ama arkadaşlar mızıkçılık var. Oo, Afra gol attı.
Ya! Roket atara devam ediyorum ben. Aha gol geliyor. Yok gelmiyor.
Gel ya.
Geldi.
Öf.
İyi ki bende bot var, sende Afra var ha.
Afra bu arada iyi oynuyor ha.
Şu an o kadar şanslıyım ki. Aynen iyi oynuyor biraz. Afra futbol türlü şeyleri o kadar kötü oynar ki normalde. Aslında biraz da iyi oynar. <gasps> Ya kaleci olarak geçemiyorum. Afra benimkini niye oynuyorsun? <gasps> Hadi.
Hayır, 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 hayır.
Afra roket atara geçti. Yok roket atar değilmiş. Hızmış. Ya ben alacağım onu ya. Git Afra. Hadi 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 kanka.
Ya.
Ve gol.
Arkadaşlar kazansın, umurumda değil.
Ne?
Ama ben de.
Çünkü ben bu maç, araba onları yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben erkek değilim.
Bu arada ben araba seçmiştim. Ama random ya.
Ben erkek değilim arkadaşlar. Mesela ben bunu çok iyi yapıyorum erkek olmadığıma rağmen.
E ben de kız değilim.
Ben bunu da çok kötü yapıyorum.
<laughs>
Ya.
Afra ikinci oldu. Ben üçüncü oldum.
Berinay sonuncu oldu Afra.
Sen ikinci oldun. Bak puan geldi.
<laughs>
Aynısın benimle.
Ben bununla ne yapacağımı biliyorum.
Bu.
Siz benden kopya çekin, tamam mı?
Bekleyin.
Siz benden kopya çekin.
Hayır.
Ya bana ne? Ya ben bir taneye odaklanıyorum sonra değiştiriyorum.
Ben de.
Çok kötü oluyor. Ya şu kovalı.
Aslında aklımda bir tane var. Aklımda bir tane var ve o kesin. Yiyeceğim de şimdi vazgeçtim.
Benim iki tane var ya aklımda.
Böyle peş peşe giriyorlar ya arkadaşlar. O kötü oluyor. Bak mesela şunlar gibi.
Heh, bu.
Ben bunu diyorum ya.
Turun. Ben bunu diyorum.
Kırmızı. Kırmızıyı dedim ben.
<laughs> Siz ikiniz kazanıyormuşsunuz.
Ne kazanırız.
Bu arada kazanabilirsiniz. Evet kazandınız.
Arkadaşlar biz kazandık.
Afra sonuncu oldum.
Kazandım bir kere var.
Bana ne? Ben daha... <gasps>
Afra 5 oldu.
Ben 9 oldum. Ben 9 oldum.
6 değil mi o?
Siz ikiniz de... <laughs>
Ben bunda çok iyiyim. Ablam da iyiyim ama.
Arkadaşlar. Ya! Git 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 git. <laughs> Kendimi elleyemem iyi ki. <gasps> Ya!
Ya! Ya yeter!
Ya!
Ya arkadaş! Afra ölme, Afra ölme, Afra ölme. <laughs>
<laughs>
İkinci oldun.
Afra lazerime değemedi ama tuzağıma geldi.
İkinci oldun. Ben niye sonuncu oldum?
Afra Berinay sonuncu oldu. Sen de kazandın yine de.
Bak Afra benden fazlasın. Ha. Ben bunda çok iyiyim arkadaşlar. Beni kimse yenemez bunda.
O sırada tek de eğleniyorum. <laughs> Ya! O kadar...
Yok arkadaşlar. Ben bunda siyah, siyah taşlara gitmiş kadar iyiyim.
Ben de biraz iyiyim en azından. Ben burada dinleniyorum valla. Ay! Dı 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 dı. Bu arada en çok sen yoruluyorsun şu an. Ya!
Bak maviye kadar geçtim.
Ha.
Mavi de mavi evlermiş. Kırmızı da kırmızı evlermiş.
Yeşilde eğlenmedi ama Afra sonra eğlendi.
<laughs> O çocuk.
Arkadaşlar şu an Afra ile Berinay'ın arası...
Kaka.
Ya arkadaşlar Afra beni öldürdü.
Öldürebilir ne var yani?
Ona bir şey demiyorum. Ona bir şey diyorum. Ya git, ben de seni öldüreceğim.
Ya.
Ya!
<laughs> Arkadaşlar trolledi Afra.
Ketçap atıyorlar bana.
Yine öldüm.
<laughs>
Ya git! <laughs> Bana bulaşırsan böyle olur.
Arkadaşlar bakın mavi ölüyor.
Bakın arkadaşlar Afra ölüyor.
<laughs>
Ya ya.
Afra mı eğlendirdi?
Ben kazandım.
Neyse ikinci oldum, umurumda değil. Berinay'dan fazlayım ya.
Ya ama ikimiz de aynı anda öldürmüştü.
Bana ne?
Ayağım ye.
<laughs> Afra bunda öldürmek önemli değil. Blokları renklendirmek önemli.
Abi lütfen.
Bakacağım.
Üç göz.
Yansın.
Lütfen özgürce.
Yüzgeci.
Yüzgece. Ay size de göstereceğim ne seçeceğimi.
Evet ya.
Ama siz seçmeyin.
<laughs> Ben göstermeyeceğim. Hayır. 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 Hayır.
Abi dinozor ses.
Bunu asla seçmem.
Lütfen abi dinozor ses.
%100.
Dinozor, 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 dinozor.
Lütfen lütfen. Lütfen. Yes.
Yeah, o da yazsın. Bu sefer ben kendime güveniyorum ve ben kazanacağım diyorum.
Afra seni yine öldürmesin. Dikkat et. O sırada kendim ölürüm.
Gel öleceğiz zaten. Yani.
Ay!
Afra sen ölme.
Afra oyna, Afra oyna. Afra onu öldür Afra. Öldür onu.
Ya! Ya!
Afra ikinci oldu. İkinci oldun. İkinci.
Sen birinci.
Bernay sonuncu. Hayır, Bernay sonuncu oldu.
<laughs>
Ama arkadaşlar mızıkçılık var bu oyunda. Bu erkek tankı, arabayı falan çok iyi yapıyor. Mesela bunu da Hüseyin kazanacak.
Bilmiyor musun?
Bence bilmiyorum.
Ya!
Ya biliyor da biliyorum.
Ya!
Çok iyi yapıyor arkadaşlar ya. Ehliyet verelim birine.
<laughs> Bir gün bana oyun ehliyeti verin. Oyunda ehliyet kursuna yazılacağım arkadaşlar artık. Toca Boca videolarını da çekeceğiz. Hem de hileli.
Tek çekmiştik sanki böyle.
Ya arkadaşlar!
Gitti.
Ya arkadaşlar!
Arkadaşlar! Ya mızıkçılık var ya!
Ya! Şike var şike.
Şike var arkadaşlar.
<laughs>
Kafa var arkadaşlar.
Evet kafam var herhalde. Ne olacak?
Ya.
Arkadaşlar o kadar şanslıyım ki.
Neyse yine de bu ya.
İyi ki bütün oyunları ben seçiyorum. Arkadaşlar sonsuza kadar bütün oyunları ben seçeceğim galiba bu yüzden. Afra niye benimkini kontrol ediyorsun?
Oha Afra biri oldu. <laughs> Ben iki oldum ama. Ya dönmüyor.
Ya Afra benimkini kontrol ediyor. Ya şike var hocam.
Aa, Afra, Afra.
Hocam şike var, bana ne?
Zar.
Çıkar ayak, çıkar ayak.
Zar kazandım. Sike ayak sike.
Sirke yok sirke. Yok sirke.
Bunu da ben kazanacağım.
Aa, ölmedi.
Aa öldün.
Ölmedi.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar koşmak istiyorum ben ya.
Niye benim peşimden geliyor bu arkadaşlar? Yani öleceğini bile bile benim peşimden geliyor.
Bana ne? Ne?
Arkadaşlar.
Niye olduğunu anladın mı? <laughs>
Beynay kazandı.
Boş
Afra sonuncu oldun.
Beynay'ı da öyle.
<laughs>
Beynay benim de öyle.
Neyse ben kazanıyorum.
Neyse tamam, ben bunu iyi yapıyorum.
Ben kazanıyorum arkadaşlar.
Oo, Afra eğlenmedi.
Hem de
Aa!
Düşünsene.
Afra lazere değme. Lazere değme dedim ama sen.
Ay.
Ya yine bununla bıraktın Afra beni ya.
Bu da tek.
Bir gün senle ben kalmalıyız burada. Ya.
İnşallah.
Ya. Arkadaşlar benimki basmıyor.
Bas buraya. Ha, sen buraya bastığın için olabilir mi? Ya da buraya.
Ya arkadaşlar benimki basmıyor. Ben buraya bakacağım için buraya bakmıyorum.
<laughs> Ben de.
Ha neyse tamam güzel. Bunda da birinciyim yani.
Evet, bunda Berinay birinci olabilir arkadaşlar. Ama Afra'nın olması imkansız.
Afra.
Bu arada en iyi giden şu an Berinay yok. Ya
Üçümüz de iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an.
arkadaşlar ben eğleneceğim.
Arkadaşlar gidiyor benimki.
Ya.
Minik bir tane gelsin.
Ya niye mi?
3.
2, 1.
1 ST.
Ya
Afra iyi gittin ha. İyi gitti seni şapşik. Seni şapşik iyi gitti. Seni şapşik. Seni şapşik iyi gitti. Seni şapşik.
En yüksek bu arada benim Evet.
arkadaş
Bina.
ben
Arkadaşlar bu elde bari kazandık.
Benden benim.
ya inşallah ben de <laughs> arkadaşlar en arka dişleri seçeceğim artık ilkte hep. Normalde işte o yüzden ilk dişi seçmedim o.
Ay.
Ya biliyordum ya.
Arkadaşlar ben kazandım.
Eşitiz şu an Berinay'la.
10. Kim seçecek? Bence Hüseyin abi. 4 ben 3 sen seç.
Bitmedi ki. Bitti mi?
Bitti.
Ha.
4 ben 3 sen seç. Çünkü sen 2 saattir kazanıyorsun. Bir kere ben.
Ben de.
Tamam.
Ama Afra sen kazanmadın.
Afra bir tane seçsin ya. 3, 3, 1.
Aa, bana ne? Ama arabayı seçme bak. Arabayı seçersen giderim.
Ben iki seçeyim ama ben iki seçeyim.
Tamam.
Hayır 1.
2 seçsin.
1.
Ha 1, 1 aynen 1.
1.
Ama
Kazanamadın Afra.
Ay random seçiyorum ne olursa olsun.
Hayır ya hayır.
Biliyorum.
Mızıkçılık yapma ya, ben mızıkçılık yapma. Random seçme ya.
Berinay bir şey olmaz, hadi oynayalım. Güzel oyun geldi zaten sana göre güzel.
güzel oynuyorum ben takımlı hem de.
Takım.
Abi kazanmalıyız bu oyunu.
Canım.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ben Çiğdem'le oynadığımda çok eğleniyorum bunda.
Ben Afra'yla takım olduğumda.
<laughs> Bu arada sen yeniliyorsun ha.
Biliyorum ben küçüğüm çünkü sen büyüksün. Ben Afra'yla takım olduğumda nasıl eğlenmeyeyim?
Arkadaş.
Arkadaşlar beni küçük yapıyorlar, Berinay'ı büyük yapıyorlar. Ben Afra'yla takım olmayayım ya.
<laughs>
Afra gitsin hakem olsun.
Afra gitsin.
Afra senden başlıyor.
Afra senden var.
Ne güzel. Yap yap.
Yap yap. Bu arada Afra'nın yerinde olsam var ya ben sokmuştum.
Bu arada neredeyse sokuyordu kız.
Evet. Ama sokamadım.
Bekle kimi? Kim?
Ben de sıra ya.
Ben.
Ben de sıra Hüseyin Alp.
Tamam sendeymiş.
Bıcık yok.
Sensin o.
Şunu bir sokalım.
Ay.
Bir. Dur orada. Aferin sana. Ama girmeyecek.
İnşallah sokar.
İnşallah sokamam. İki. Durma. Dur orada.
<laughs>
Üç. Hadi üç.
Hadi 3, hadi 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 hadi. Yaşasın arkadaşlar. Ya benim ya. Benim sıram.
Ya abi yapma sen de şunu.
Neyi?
Yana yapamaz. Yapamaz. Huu, yapamadı. Yapamadı. Adam yerine koyamadı.
Afra çok güzel şu an ha.
Ya.
Aferin sana. Ama yapamadı.
Afra gözü kapalı atar.
Bak gidiyor.
Hadi
Gitmedi be.
Ay ay.
Hadi be.
Lütfen şunu atmayın ya. Ben onu bir vursam asarım.
Hayır.
Şaka mısın ya?
<laughs> Bana verin bakayım.
Ya şimdi hepsini sokacak Hüseyin'e.
Yo. Bu arada hayır.
Al. Onu da sokarsın şimdi.
Taraftarlar ayağa kalkıyor. Bu arada bunu sokamam.
Doğru dedin. Soktun.
Sokmadım.
Aa, sokamadı arkadaşlar. Beceriksiz.
Ben de size.
Afra lütfen bak, lütfen lütfen.
Afra ben vurayım mı?
Hayır.
Bak Afra çok güzel vurmuş. Şunu vur şunu.
Afra çok güzel vuruyorsun. Afra aynen git git.
Afra şunu vur şunu.
Şuraya vur. Neyse vur işte ya, umurumda mı?
Vur işte ya.
İnşallah oraya gider. Yok.
Ya orada dur artık.
Ya ama öyle vurmaya çalışıyordum.
Ya ben sokamıyorum arkadaşlar.
Bu arada sokacaksın.
Sokamayacağım. Görmüyorum. Ya da sokabilirim de evet.
<laughs> Çok beklersin.
Şunu şurada.
<laughs> Arkadaşlar Afra bende.
Ben de, ben de.
Bu kimin rengi?
Ben de. Ben de.
Ya bırak kızım.
Ben de.
Ya Afra.
Ben de.
Afra ama Afra.
Ama gerçekten ben de.
Şu an abinde.
Bende.
Ben de şu an. Şu an ben de.
Ya.
Şimdi ben de.
Arkadaşlar bu gerçek.
Afra ben vurayım mı?
Arkadaşlar bu gerçek bilardoya bir kere bir tane bile benzemiyor gerçek bilardoya.
Afra vurayım mı? Ben?
Hiç benzemiyor.
Oo!
Afra vurayım mı?
Hayır hayır hayır. Bunda yok. Bunda yok. Afra vursun bunda.
Ya Afra vurayım mı? Afra isterse vururum.
Dişim bir yere düştü.
Vur.
Ne? Afra koş koş banyoya koş.
Arkadaşlar.
Afra'nın dişi yere düştü.
Çok güzel bir şey olmuştu. O yüzden durdurduk. Çok güzel bir şey oldu.
Afra kendi kendine dişini çıkardı arkadaşlar.
Afra şuraya geç. İlk defa Afra kendi kendine.
Afra istiyor musun benim yapmamı?
İlk defa kendi kendine dişini çıkardı Afra.
Aa, olmadı. Ama aslında.
Aha! Dur. Yok girmiyor.
Bende sıra zaten.
İnşallah bende sıradır ama benim aydık.
Ya arkadaşlar ya şunun bağırmasına gıcık oluyorum ya.
Benim bağırmamla alakası yok.
Bakayım. Ama orası bakayım dişin çek, elini çek. Ha tamam. Orada süt dişlerin çıkıyor.
Hadi gir. Gir, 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 gir ya.
Afra vurayım mı?
Bak şimdi taşım.
Ya niye olmuyor? Bu arada farkında mısınız?
Oh.
Bir tane kaldı, hiçbirimizinki olmuyor.
Dişimi alacağım.
Hadi yap.
Size göstereyim.
Çöpe attı galiba anne. Nereye koydu?
Ben yastığımın altına koyacağım.
Ya!
O kadar şanslıyım ki arkadaşlar.
Arkadaşlar yapamadım.
Arkadaşlar bayıldım.
Arkadaşlar yapamadım.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yine yap.
Bakayım dişi.
Aferin.
Hadi yap.
Yaparım ki bunu ben bu sefer.
İnşallah. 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 Ya!
Ama çok güzel.
Gol be, kazandım. Hoço.
11.
Babam bunu söylemeye sabırsızlanıyorum.
Niye?
Bana ne?
Çünkü babam kendi dişini çıkardı.
Hadi, hadi, hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kişi bile vuramadım. Ben bitirdim. Afra yap. Yok Afra dur dur dur. Benden yapsın bana. Hadi. Hadi.
Girdi.
Evet. Belinay son.
Bana bir hak vermeleri lazım. Veriyorlar zaten.
Heh, son hak.
Yok arkadaşlar. Afra kazandı.
Hayır ben kazandım.
Ha, doğru.
Afra ikinci.